Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Berke. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Bale denem videosu attım bir takipçimin hesabında. Şimdi de başka bir takipçimin hesabındayım. O da şey çıkarmış. Rooney, Koray'ın hesabındayız.
Ben Oray Bey'in kardeşi Koray Bey'im.
Sağ olsun verdi. Ben ise arkadaşlar yan hesabımda Çabalos'u çıkardım. Kendi ana hesabımda Casillas çıkardım. Baya bir şanssız oldu. Keşke daha güzel olsaydı da yapacak bir şey yok. Hemen lafı uzatmadan Rooney'e geçelim. Rooney'cim özelliklerine bakalım canım. Menajerimiz yeni gelen Martinez herhalde, o olması lazım. Kel olan.
Senin o kelini
Sağ ayaklı gördüğünüz üzere. Boşluk olan oyuncu. Normalde OS değil, ilk pozisyon olarak basılmış arkadaşlar. Ben de OS'de oynamak istiyorum zaten. 10 numara oldu. O yüzden sordum zaten özellikle. OS bastı mı diye. O da basmış. Niye arkadaşlar? Çünkü boşluk olan oyuncular araya iyi kaçtığı için OS'de daha çok iş göreceğini düşündüm. Şu özellikler bu şekilde. Top sürmesi falan yüksek. Pas ortalama. Pas ortalama. Şut gücü yüksek. Hızlanma yüksek. Şimdi dediğim gibi hızlanmanın yüksek olması kötü bir şey. Ama hızlanmadan alınca da ofansif farkındalık biraz düşüyor. Ona göre şimdi bir basım yapacağım. Menajer zaten gözüktü orada. Görüyorsunuz. Oyuncu yerlemesi diyelim. Şimdi ben seni top sürmeni o kadar istemiyorum kanka. Alalım. Bayağı top sürmeni alalım. Şu ayakkabıya vereceğim biraz. Ayakkabıya verdim. Bir de şuna vereceğim. Şuna 10 tane verelim. Buna 10 tane verelim. Ne yaptı böyle, iyi yaptı. Şöyle şuraya vereceğim. Antrenmana verdim. Böyle eşit bir dağılım oldu gibi. Ya da şunu alalım. Bunu 4'e düşürelim. Şu an hız ve hızlanma nasıl? Hız fazla. Bunu buna versek ofansif farkındalık yükseldi bak. Tamam, böyle iyi gibi. Bitecek de arttı. Şu anlık böyle bir deneyeceğim arkadaşlar, bu şey basımı. Hücumcu Rooney basımı, haberiniz olsun. Şöyle yüze düştü özelliği. Bu şekilde deneyelim, nasıl olacak göreceğiz. Hemen şeyi göstereyim, pardon. Şeyi göstermeyi unuttum. Buradan girelim, sağ ayakla boşluk olayan. Özellikleri bu şekilde oldu. Bitecek 91 oldu. Hızlanma hızı arttı. Gördüğünüz üzere şut gücü arttı. Güzel. Zayıf ayak yeteneği de güzelmiş. Golcü içgüdüsü var ikinci özelliği. Tek pas falan filan. Golcü içgüdüsüyle arkadaşlar 102 oluyor diye biliyorum ben. Haberiniz olsun. Menajer de aynen Martinez. Hemen bir dizi falan takım ayarlayayım. Takıma daha bakmadım. Ondan sonra deneme maçına geçelim. Ama siz şu videoyu beğenin ha. Bak o kadar emek veriyoruz. Günde 3 video atıyorum lan. Valla hayatımda bu kadar en uğraştığım dönem. Kanalın en yükseldiği dönem. Sizlerin beğenisi çok önemli. Beni motive ediyor. Daha fazla video atıyorum. Bak abone olmayı unutanlar var. Abone olun. Hemen biz maçımıza geçelim. Zaten bu arada kimleri çıkardığınız yorumları yazabilirsiniz. Bir tartışalım. Bakalım kimler neyi çıkarmış. Bir de Perşembe günü zaten oyunlara bir tane seçmeli verecek. Bol bol epik veriliyor valla oyunun sonlarına doğru. Hep zaten oyunun sonları güzel olur. Çünkü yeni oyunda daha güzel kartlar gelecektir yani. Ona göre düşünün bence. Şöyle ilerle diyelim. Valla canlı yayın izledim. Pek bir şey anlatamıyorum. Master falan bekliyordum da gelmedi. Rakibimiz böyle bir şey. Koray Bey'in hesabındayız yine söyleyeyim de. Sabahki videomuz arkadaşlar 15.000 kişi izlemiş ama 200 like gelmiş. O yüzden biraz üzülüyorum. O üzülüyor ama izlenmeler beni aşırı mutlu ediyor ciddi anlamda. Her neyse. Şimdi Rooney'cim yana bakıyor. Rakibimiz oho. Oh hey güzel. Rooney'e baktık OS'de beğenmedik. GF'ye falan çekeriz. Santrafor'a çekeriz. Santrafor oynuyor değil mi? Aynen oynuyor. Santrafor'da deneriz. Bir OS'de başlasın bakalım. Fazla koşturmayalım, anladınız mı? Boşluk olan bir adam bence forvette şey gibi oynar yani. Fırsatçı golcü gibi araya kaçar. Genelde boşluk olan oyuncuları ben kanatta daha çok seviyorum. Mesela Mbappe'nin Potov kartı vardı, bilenler bilir. Potov OS oynuyordu, boşluk olan da efsane kaçıyordu araya kanatta falan. Rooney mesela sağ kanatta falan denenir mi bilemedim. Neyse maçımıza başlayalım. Bismillah. Haydi Fas'a geldim.
Şöyle kapatalım. Rooney, ben Rooney'i gözlemle bak. Rooney böyle kalıplı bir şey fark ettiniz mi? Kısa boylu kalıplı bir şey. Ona bakarken de pas hatası yaptım. Şöyle aldık. Sneijder tık. Rooney. Haydi Rooney Reis gelsen Rooney bak çok geride kaldın ha. Bak sağa doğru kaçıyor. Bu da sağa doğru kaçan bir OS. Acaba bunu iki OS oynamak daha mantıklı. Tık. Şöyle Rooney. Attım. Sneijder çok güzel. Batistuta Rooney'e gelmedi. Hadi be. Aldık güzel. At oğlum. Şu bak iyi araya kaçıyor. Şöyle çıkaramadım be. Şöyle daha çok forveti atacağım. Forveti arkası dönük oynasın. Aha Lukaku. Lukaku. Lukaku attı Pedri'ye. Pedri. En arkaya. Lan ona değil. Rooney. Rooney baba. Araya kaçtı. Oy tatlılar falan diyor. Rooney baba. Futbola giriş yaptı. İlk golünü attı. Güzel. Lan ilk maçta kaçma ha. Güzel başlıyor. Araya kaçması çok iyi. Gördünüz bak Batistuta'dan önde kaçıyor ya. Ama Batistuta gelince de hemen sola doğru kaçmış ki Batistuta'nın pozisyonu bozulmasın diye. Rakip de herhalde ilk defa Rooney golü gördü. Şu dışak. Şu an Rooney'nin pozisyon almasını beğendim. Ciddi anlamda. Şu an herkes şey tartışması yapıyor. Rooney mi? Sercan mı diyecektim. <laughs>
Sercan mı, Rooney mi?
Rooney mi? Bale mı falan tartışması yapıyor da. Dediğim gibi ben oyuna para yatıramıyor olsam bombacı alırım. Çünkü bombacı bir daha tek atmam lazım ben çıkarmak için. Ama Rooney'nin bence daha güzel kartları gelir paket olarak. Helal lan Rooney. Tık. Şöyle Batistuta araya kaçtı. Güzel. Batistuta aldı onu. Yürü. Bak Rooney çok arkada kaldı ama ha. Ataklar da niye bu kadar arkada kalıyor? Sneijder. Şu Rooney'e gelmedi. Fark ettiniz mi? Adam göbek yani defans orta saha gibi orada kaldı. Çok saçma o. Tık. Rooney. Lukaku almadı. Ben çift OS'ye döneceğim ya. Çift OS merak ediyorum. Hayır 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 hayır. Önünü kapat. Önünü kapat. Helal lo. Rooney baba. Rooney baba yapma. Tık. Şöyle aldık. Attık. İndirdik. Kaldırdık. Çok kötü pas. Rooney. Tık. Şu aldık güzel. Şu sol bak. Pedri gelmedi. Rooney aldık güzel. Rooney şöyle at be. Ha yine geldi. Lan ya bir çalım yapamadım ha. Normalde normal çalım yapacağım da yanlış yapıyorum. İki kere ileri ittiriyorum yanlışlıkla. <laughs> Heyecandan. Hayır yedik. Yedik yedik.
Kaçış yok yani. Pozisyonun kaçışını oyunu artık ezberlemeniz lazım. Gol yiyeceğiniz zamanı bile bilirsiniz oyun ezberleyince artık. Rooney'de seni ben 2 OS'de denemek istiyorum. Şöyle. Çünkü çok sola doğru kaçıyorsun. Biz onu hoş karşılamayız.
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
Yani biraz sağda olması beni rahatsız etti. Şöyle. Aha bak ama araya kaçıyor. O hoşuma gidiyor. Al be Rooney. Helalsin Rooney. Kaptırmasam var ya oradan bir füze yollayacaktık. Basit attı. Cubarasi. Cubarasi. Snyder. Ne Snyder lan? Rooney. Rooney vuramadı. Rooney baba aldı. Şöyle be çift vuruş yokmuş. O kötü oldu. Buna çift dokunuş çıkarmak lazım. Rooney attı araya. Batista. Batista geri. Lan be. Bu maçtan sonra bir maç daha oynayacağım. Onda da Rooney'i forvete koyacağım. Bakalım forvet nasıl iş yapıyor derken araya kaçıyordu az kalsın. Hadi attım şöyle. Olan çok hızlı gitti. Tamam pastan biraz almak kötüleştirdi ama. Bakma harekatı. O da yani. Şöyle aldık. Şöyle attım. Şöyle çektim. Şöyle bir daha çek. Ben yapmıştım be. Tık. Şöyle. Rooney. Şöyle geçti geçti. Önünü boşalttı Rooney. Yükselen şutu. Oğlum yükselen şutu olduğunu görmemiştim. Bu kötü oldu işte. Fazla basmamak lazım. Baksana ama sert gidiyor. Lukaku şöyle attım. Aa, Rooney baba. İşte bu. Senden bunları bekliyorduk. Rooney şöyle kapalı köşeye yapıştır be. En sevdiğim golü attı vallahi. Kapalı köşeye yapıştıran adam gibi adam işte bak. Kapalı köşeye vuran adam futbolcu. Yani futbolcudur yani. Güzel. Şut gücü yüksek futbolcuyu çok seviyorum ya. Adriano aynı şekil. Lukaku aynı şekil. Gerçek hayatta Lukaku. Oyun Adriano şutları da aynı bu şekilde. Abi efsane vurdu ha. Arkadaşlar bak like atmayı unutanlar. Bir daha basarsanız sevinirim. Bak şu adamın hatırına, şu şutların hatırına. Rooney Baba'nın hatırına. Şöyle attım bak hemen araya kaçıyor be. Ama ona gitmedi. Rooney Baba orta sahadan alacağız. Şöyle çektim. Vurdum. Çok sert gitti. <laughs> Arkadaşlar hemen ikinci maçımıza doğru geçelim. İlk maçımızda güzel oldu. Rooney maçın adamı oldu herhalde. Hemen bakalım. Oyuncu dereceleri ve maçın adamı Rooney Reis tabii ki de. Ne yapıyoruz? İkinci maçta forvet deniyoruz. Hatta biraz da özel basın değiştirebiliriz. Bir bakalım. Şimdi puanları sıfırladım. Rooney bir de forvet deneyelim bakalım. Şimdi top sürmeden alalım bayağı. Top sürmeyi düşürelim. Pası düşürelim. Ofansif farklılık lazım. O yüzden bunlara vereceğiz bolca. Geri kalan da ayakkabıya verelim. Yetmedi. O yüzden top sürmeden biraz daha alalım. Ayakkabıya biraz daha verelim. Yine yetmedi. Ofansif farklılıkla da versek yetmiyor. Sıkıntıya düştük. Pastan bir tane daha alsak yetmiyor. Yetmiyor. Şimdi yetti. Tamam. Pastan iki tane aldık. Şu an böyle bir forvet basımı yapmaya çalıştım. Güzel. Falso falan arttı. Bakalım forvette basım nasıl yapacak? Haydi hemen maçımıza geçelim. Forvet basımı ile iş görecek mi? Maçtayız. Ve rakibimiz geldi. Rakibimiz Arap bir rakip. Şöyle geldik. Şimdi Rooney'cim yukarı bakıyor, güzel. Batista yukarı bakıyormuş lan. Onunla başlayacak. Yani ne gerek var o şeye? Rakibimiz 4-1-2-3 oynuyor. Haydi bakalım. Rooney forvete ne yapacak göreceğiz. Ve maçımıza geldik. Haydi bakalım. Rakipte değil mi Rooney var lan? Yok, Mbappe o, Mbappe. Ben Rooney zannettim. Sergio Busquets. Sneijder. Bergkamp. Rooney. Rooney ayağın altına kaçırıyorum bak. Hiç iyi alamet değil bu yani. Lütfen. Kim mi? Batista'ya attım. Batista. Batista. Attık şöyle. Yanlış kişi. Yanlış kişi. Magalhaes. Bergkamp. Rooney. Haydi Rooney koş bakayım. Thuram'ı ya yiyemezsin. Yiyemezsin sen Thuram'ı. Bergkamp. Rooney. Tık. Batusta. Rooney'e. Rooney baba. Rooney baba. Direkt vurdum lan. Keşke mor vuraydım be. Direkt güvendim dedi. Normalde yapıştırır. Olmadı. İlk pozisyon gol olmadı. Rooney Reis ortam var mı? Var var. Falso var mı Rooney? Var var. O zaman orta yapsana. Orta yapsana. Orta yapsana Rooney. Orta yapsana. Allah kahretsin. Sneijder. Aha. Haydi Rooney. Bomboş. Yürü aslanım. Gol kaldır. Rooney baba. Yapıştırdı. Saldırarak atarım ulan diyor. Yeah. Hepsini Kadıköy Boğazı sevinci yapıyor ya. Devam. Rooney ilk golünü buldu forvette. Pedri. Busquets. Sneijder. Sneijder. Şu, bir daha ortaya. Baba aldı. Ama 3 kişi kapattı oğlum, adam yerde. Pedri. Bergkamp. Rooney. Oynadım. Sneijder. Sneijder. Attım araya. Rooney. Rooney lan be Rooney. Bergkamp. Rooney. Batista. Attım Rooney'e. Yürü Rooney be. Yürü be aslanım. Yürü be aslanım. Allah kahretsin be. Lan be Rooney. Tık. Rooney. Haydi Rooney. Bak plase deneyeceğim. Şöyle çalım atmayı deneyeceğim. Ama olmadı. O hiç güzel bir çalım değil. Yakışmadı yani. Sergio Busquets. Busquets. Attı Rooney. Haydi Rooney. Çek Rooney. Rooney be. Fiziksel temas ama zayıf ya Rooney'nin. O kötü. Şöyle görsem. Rooney gelişine olmadı. Bir daha. Bir daha. Yapıştır. Lan be nasıl girmez? Rooney ile direkt kaleye deneyeceğim şimdi korner. Haydi bakalım şöyle. Allah kahretsin kötü çizdim. Pedri vuramadı.
Added minutes has been indicated.
Hayır, çok kötü bir hata yaptım. Çok kötü bir hata yaptım. Oğlum çok tehlikeli geliyorlar. Çok tehlikeli geliyorlar. Güzel pas attı. Yapma. Oy. Aa, kaleci de geldi. Son pozisyon. Maçın son pozisyonu. Vur oğlum. Bitti bitti. Allah kahretsin hoca bitir. Bir dondurma lan.
Hoca bitirsene. Aa, güzel. Nice. Bitti. 1-0 bizim olsun. Rooney Baba yine golünü attı. Maçı kurtardı. Şöyle derecelere bakalım. Şöyle maç adamı yine Rooney olmuş. Şimdi Rooney arkadaşlar nerede oynatılır? Puanı kaç? Alınır mı sorularını cevaplıyorum. Rooney öncelikle nerede oynatılır? Bence Santrafor'da oynamaz. GF'de oynamaz. OS yapan abi bu adam. Bence OS'de güzel olur. Hatta göbek çıkarabilirseniz bence göbek de oynatabilirsiniz. Göbekte de iyi araya kaçabilir. Benim tavsiyem OS ya da göbek. Hatta sol OS yani öyle diyeyim. Şimdi alınır mı? Alınmaz. Ama bilmiyorum yani Rooney gibi bir sürü oyuncu var arkadaşlar bence pakette. Bu pakette bence en alınabilecek kişi yani en mantıklı kişi Bale. Rooney'nin bak şutları ortalamanın biraz üstü. Pasları yok. Hızı güzel. Arayı kaçıyor bak. Ve Messi'nin sol OS hali, sert şut çeken hali gibi bir şey öyle düşünün. Yani Messi'niz varsa onu kullanırsınız. Daha mantıklı. Rooney'nin bence daha güzel kartlar gelecektir. Bu genç kartı böyle olgunlaşmış böyle 24 yaşındaki kartı gelse böyle var ya daha kalıplı. O daha güçlü olur böyle daha sert. Biraz yavaş olur ama güçlü, güçlü olur yine. Rooney çok güçlü bir oyuncudur yani Hulk gibi bir şeydir. Yüzlerine puanım Rooney'e 85. Güzel oynadı. Tebrik ederiz. Bitiriciliği de biraz azsa güzel olurmuş. Her neyse arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayınız. Daha fazla için. Haydi görüşürüz.